Saat on bir civarında çok e, hızlı bir şekilde yayılan bir e, yangın oluştu. Yangının nedeni tam ol, belli olmamakla beraber ama yayılmasının nedeni geçmiş dönemde yapılan malzemelerde bir takım yanlışlıkların yapılmış olmasından kaynaklanıyor. Yangına dirençli olması gereken malzeme kullanmak yerine biraz hızlı tutuşan malzemeler seçilmiş maalesef. Onlardan dolayı hızlı bir şekilde yayılmış. Güzel olan şu, hiç can kaybı olmadı, sadece mal kaybı var. Arkadaşlarımız hızlı bir şekilde olay yerine geldiler, müdahale ettiler. Büyükşehir Belediyesi'nin yangınla mücadele ekipleri, Esenyurt Belediyesi'nin çalışanları e, buradalardı. Kontrol altına alındı. Biz de detaylı olarak yangının nedenini araştırıyoruz. Keşke böyle bir örnek yaşamasaydık ama başından beri anlatmak istediğimiz şey buydu. Bir iş yaparken önce doğru planlayıp, doğru projelendirip iş ve işlemleri buna göre yapmak lazım. İşte burada maalesef yine yanlış bir yapılanmayla, yanlış bir imalatla böyle bir sonuç çıktı. Geldiğimiz günden beri, göreve geldiğim günden beri geçmiş dönemde yapılan yanlışları toparlaya toparlaya geliyoruz. E, bu da onlardan bir tanesi. E, inceleyince başka başka sorunlar da çıkıyor. Bakalım inşallah e, bunu da kazasız belasız bir daha sorun yaratmayacak hale dönüştüreceğiz. Bütün Esenyurtlara geçmiş olsun diliyorum. E, emeği geçen itfaiye ekiplerine, Esenyurt Belediyesi ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Her şeyi kontrol altına aldık. Bundan sonra inşallah bir daha aynı şey yaşanmayacak.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.